Selamlar, ben BESKOK. Bu video P V E severler için olacak. Kulaklığınızı takıp oyunun soundtracklerini dinlerken bir yandan haritayı gezmeyi seviyorsanız keşif görevleri tam size göre. Bu videoda keşif görevlerinden bahsedeceğim. Nasıl tamamlayabilirsiniz? Hangi keşif görevleri bulunuyor? Kızılçam Ormanı'ndan başlayarak sizlere keşif görevlerinden biraz bahsedeceğim. Öncelikle keşif görevleri için menü kısmından sol en üstte bulunan keşfet kısmına geliyoruz. Harita bölge keşifleri burada mevcut. Sol üstte dünya ilerlemesini görüyorsunuz. Burada genel tüm haritalarda yaptığınız keşifleri baz alan bir yüzdelik. İlk haritamız ilk başta da göründüğü gibi Kızılçam Ormanı. Kızılçam Ormanı'na tıkladığımızda en üstte keşif seviyesinin on bir olduğunu, sol üstte seviye ödülü, sağ tarafta keşif dükkanı, koleksiyon ilerlemesi ve sonraki seviye ödülleri diye kısımlar görüyorsunuz. Sonraki seviye ödülleri en üstte gördüğünüz seviye on bir kısmına gelene kadar, yani benim on bir defa burayı yükselttiğim bir kısım. Burada oyun içi gelişmenizde yardımcı olacak bir sürü ödül veriyor. Bu ödüllerin en güzeli de tabii on birinci seviyeye kadar, yani on bir defa aldığımız buradaki ödüllerdir. Buradaki ödüller de oyun içi gelişmenizde size yardımcı olabilecek güzel ödüller ve bunları keşif görevleri tamamlayarak elde ediyorsunuz. Bir de keşif dükkanımız var. Keşif dükkanının bu kısmı sağ tarafta da gördüğünüz gibi Kızılçam Ormanı. Yani sadece Kızılçam Ormanı'nda keşiflerden elde ettiğimiz takas puanı ile buradaki güzel ödülleri takaslayabiliyoruz. Sol üstte gördüğünüz gibi benim otuz dokuz adet orman keşifi puanım var ve bu orman keşifi puanı ile örneğin bir kostüm, bir araba formülü ya da buradan mobilya formülleriyle takaslayabilirim. Tabi daha farklı şeyler de var. Burada karakter gücünüzü ya da statlarınızı kalıcı olarak arttıracak özel şırınga da var. Burada seçim tamamen size kalmış. Zaten puanınız çok fazla. Bu yüzden iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha fazla ayrıntıyı merak ediyorsanız buradaki ünlemden okuyabilirsiniz. Peki harita keşiflerinde neler var? Koleksiyon ilerlemesine tıkladığımızda klasik olarak genelde her haritada bulunan sinyal kuleleri var. Sinyal kulelerini haritalarda size göstermem gerekirse şöyle yapalım. Şu mavi işaretler sinyal kulesidir. Bazı haritalarda dört, bazı haritalarda beş. Sayısı değiş-, değişkenlik gösterebilir ama ikonu her zaman aynıdır. Sinyal kulelerini aktif edebilirsiniz. Ardından yol işaretleri, yani duraklar bulunuyor. Duraklarda haritalardaki gez yeşil ikonlar. Aynı şekilde bazı haritalarda dört, bazı haritalarda beş, bazı haritalarda altı, yedi adet bulunabiliyor. Değişkenlik gösterebilir sayıları. İkonları her zaman yeşil, otobüs ikonu gibi, ismi de gezdir. Bu şekilde hepsine tıkladığınızda görebilirsiniz ne olduğunu. Sandıklarıyla devam edelim. Kızılçam Ormanı'nda on altı adet ilk yardım kutusu, yani sol tarafta gördüğünüz, e, resimde bir, e, kutu bulunuyor. Bu kutuları açmamız gerekiyor. on altı adet askeri sandık. Bu da aynı şekilde sol tarafta gördüğünüz resimdeki gibi. Alet kutusu on sekiz tane. Bunu da açmamız gerekiyor, bunları da tamamen. Bu haritanın keşfini yüzde yüz tamamlayabilmek için. Peki bu kutuları haritalarda nasıl bulacağız? Ondan bahsedeyim. Öncelikle dediğim gibi keşif yaparken tamamen haritayı dolaşmanız gerekiyor. Arka planda güzel bir müzik açıp ya da oyunun soundtracklerini dinleyip motorunuzla, aracınızla haritayı gezebilirsiniz. Sandıklara örnek vermem gerekirse bakın sağ üstte minimap'te şu an bir adet turuncu bir sandık belirdi. iki adet turuncu sandık oldu. Bu turuncu sandıklar o üç sandıklardan biri. Yani üç tip sandığımız vardı. Askeri sandık, tıbbi sandık ve malzeme sandığı. O üç sandıktan biri bu iki sandık. Yani sandıkların konumları aslında belirli değil. Tabii ki sandıkların yerleri belirli yerlerde. Yani bir sandık bulduğunuzda başka bir kullanıcıya bu sandık burada diyebilirsiniz.
Sandıklar aynı yerlerde. Fakat konumları belli değil. Bu sandığa git diyerek gidemiyorsunuz. Dolaşırken bu şekilde rastgele sandıkları fark edeceksiniz minimaplerde. Fark ettiğinizde de açmanız gerekiyor. Mesela gidip iki sandığımızı da açalım. Sandıklar her zaman açık alanlarda olmayabiliyor. Evlerin içinde veya bakın bu şekilde bodrum katlarında olabiliyor. O zaman da bodruma gir diyerek sandığı içeride bulmanız gerekiyor. İçeriği kontrol etmelisiniz. Haritadaki ikona doğru ilerlediğimde zaten gördüğünüz gibi alet kutusunu bulduk. Bahsettiğim üç sandıktan biriydi bu. Alet kutusunu açtığımızda gördüğünüz gibi farklı birkaç ödülle birlikte orman keşif puanından bir adet veriyor. Orman keşif puanını bu şekilde sandıklardan elde ediyoruz. Bir de bize gümüş torbaları veriyor. Bu torbaları da açarak gümüş elde edebiliyoruz. Bir diğer sandığımız daha açık bir alanda. Burada evin önünde bulunuyor. Askeri sandık bu da yine bahsettiğim üç sandıktan biri. Aynı şekilde gördüğünüz gibi cephane yapmak için biraz malzeme verdi bize ve orman keşif puanından verdi. Evet, sırada koleksiyon valizlerimiz bulunuyor. Bu valizleri açıklamada da gördüğünüz gibi şifreyle açılabilen kilitli bir kutu, içinde çok değerli eşyalar var diyor. Bu valizleri haritada dolaşarak görebilirsiniz. Gördüğünüzde şifreyle açılıyor. İlla ki bunun için bir not bulacaksınızdır etrafta. Şifreleri için ya da ipuçları bulacaksınız. Olası ödüllerini de buradan gösteriyor zaten. Bu yüzden gezerken dikkat etmeniz gerekiyor. Etrafa iyi bakmalısınız. Bu acil durumda e, haritada bulunan bazı arabalar var ve bagajlarına erişim sağlanabiliyor. Bu araçları bulup bagajlarını aç derseniz bu acil durum çağrılarından birini gerçekleştirirsiniz. Bagajı açtıktan sonra birkaç zombi saldırısı olacak. Bu zombileri öldürdükten sonra acil durum başarılı olacak. Hem aşağıdaki ödülleri alacak, ödüllerden alacaksınız, olası ödüllerden. Hem de buradaki göreviniz tamamlanmış olacak. Kızılçam Ormanı'nda sekiz adet yapmanız gerekiyor. Aranıyor posteri ise bu posterlerden aynı bu şekilde wanted yazılı. Sağda solda evlerin, binaların önlerinde bulabilirsiniz. Sığınaklarda bulabilirsiniz. Kuzgun karakollarında. Bu posterleri alıp görevi yapmanız gerekiyor. Yani o kişiyi bulmanız gerekiyor. Bulup ödülünüzü alıyorsunuz. Aşağıdaki ödüllerden alıyorsunuz. Olası ödüller olarak gösterilen ödüllerden. Uzman alımı var. Henüz bir karakola katılmamış uzmanları bul ve onlara kötü vaziyetlerinden kurtulmalarına yardım et. Bu görevi daha önce bir kez tamamladım. Uzman alımının sol altındaki ikona dikkat ederseniz haritada bu şekilde ikon olarak görünmüştü bana. Bu ikona gidip uzmanlarla konuşabilirsiniz. Muhtemelen belli bir diyaloglar içine gireceksiniz ve belirli görevler olacak aranızda. Açıkçası ayrıntısını çok fazla bilmiyorum ama uzmanlardan birine rastladığımda bunun shorts gibi ya da küçük bir kısa bir video olarak çekebilirim. Son olarak ilan panosu. İlan panosunda kontrol ederek ilan panosunda verilen görevlerden beş adet tamamlamanız gerekiyor. Şu an ben de beşte sıfır ilan panosunda Kızılçam Ormanı karakolunda bulabilirsiniz. Karakola girdiğinizde sol tarafta görünecektir. Dediğim gibi verilen görevler oluyor ve bu görevleri tamamlamanız gerekiyor. Aş- aşağıda açıklamalarında da yazıyor zaten. Son olarak malzeme sıkışması. <laughs> Malzeme sıkışması en, son, en zor bulunan şeylerden biri. Kızılçam Ormanı'nda on beş adet varmış. İki tanesini zar zor bulabilmişim. Ee, Bunun için dikkat etmeniz gereken biraz daha yukarılar. Nasıl? Örnek verelim. Bunu bulabilmek için başka haritaya geldim tabii. Kızılçam Ormanı'nda bulamadım. Yukarıya baktığımızda bakın bu şekilde e, görseldeki ikonda da göründüğü gibi e, bunları ateş edip düşürmeniz gerekiyor. Bunları bu şekilde düşürdüğünüzde yaklaşacaksınız. Şu an ben bunu açtığım için başka bir haritadaydı bu. Ben bunu daha önce açtım. Tabii görünüyor burada ama birazdan yine respawn olur. Yere düşürdüğümde açmama izin vermedi. Düşürdükten sonra yanına yaklaşıp açıyorsunuz sıkışmış malzemeleri ve görev tamamlanıyor. Bu şekilde on sekiz adet de ondan bulmanız gerekiyor. on beş adetmiş pardon. on beş adet de bundan bulduğunuzda harita keşfinin yüzde yüzüne ulaşmış olursunuz. Tabii hepsini tamamlamak bir anda mümkün değil. Aslına bakarsanız uzun bir süre gerekiyor harita keşifleri için. Bu sadece biri. Burada diğer Saints Tepeleri, Orta Ovalık, Kayıp Şehir, Kolor Madenleri, Altın Çöl gibi gibi bir anda tamamlamanız mümkün değil hepsini. Tabii ki zamanla haritalarda geze geze keşif görevlerini tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi keşif görevlerinin önemi çok büyük. Çünkü mağazasında çok güzel takaslayabileceğiniz ödüller var. Ayrıca keşif görevlerini tamamlarken de elde edebileceğiniz görevler var. Onun haricinde de keşif seviye ödülleri var. Yani keşifler aslında sizi biraz uğraştırsa da bol bol ödül vererek de bir yandan ödüllendirmiş oluyor. Keşif görevleri ile ilgili aklınıza takılan bir konu varsa, keşif görevlerinde tamamlayamadığınız bir görev varsa ya da ben bunu bulamıyorum nerededir diyorsanız yorumlarda bahsedebilirsiniz. Ben size bildiğim, kendi tamamladığım keşiflerden örnekler verip gerekirse bahsettiğiniz konunun bir videosunu çekerek yayınlarım, yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.